Arkadaşlar merhaba. 25 Temmuz 2020. Evet, herkesin aklındaki ve herkesin merak ettiği soruyu gidermek için bu videoyu hazırlıyorum. Dolar devalüasyonu olacak mı? Evet arkadaşlar, maalesef dolar devalüasyonu bekliyorum. <clears throat> Kimseye yatırım önerisinde bulunmuyorum. Kendi görüşüm olduğunu ısrarla belirtiyorum. Benim düşünceme göre araba fiyatları, ev fiyatları, su fiyatları, gıda fiyatları, içecek fiyatları, giyecek fiyatları, her şey iki kat arttığı için, tekrar söylüyorum, kendi düşünceme göre doların fiyatı da iki kat artacak arkadaşlar. Bunu bir yatırım önerisi olarak söylemiyorum. Ancak itiraf edeyim, kendim dolara yatırım yaptım. Forex ve viop piyasası üzerinden dolara yatırım yapan arkadaşlar, örnek veriyorum 10 bin dolarlık bir yatırım yapmışlar ise bu rakamı en az 10'a katlayacaklar. Fakat ülkemiz için hayırlısı neyse o olsun diyorum. Fakat hükümetin elinde olan ve elinde olmayan sebeplerden dolayı her şeyin fiyatı iki kat arttığı gibi maalesef arkadaşlar doların fiyatı da iki kat artacak. Devalüasyonun anlamı bir şeyin birdenbire iki kat artması demektir. Maalesef dolar devalüasyonunu bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, saygılar.